Ahzab suresi şüphesiz 56. ayet. Şüphesiz Allah ve melekleri peygambere salat ederler. Ey iman edenler, siz de ona salat edin ve tam bir teslimiyette ona selam verin. Bu da Ebced'i 1986 tarihini veriyor.
Maşallah.
Ayet.
56. ayet inşallah. Maşallah.
56, evet, 1956'ya bakıyor inşallah. Gerçek şu ki Allah'a ve elçisine eziyet edenler. Bakın ayete dikkat edelim. Şeytana Allah'a sığınırım. Gerçek şu ki Allah'a ve elçisine eziyet edenler. Benim elçime, yani benim Mehdi'me eziyet ederseniz diyor Cenab-ı Allah, bana eziyet edersiniz diyor. Allah'a eziyet etmek ne demektir? Mahvolmak demektir.
Evet.
Cehennemin ortası demektir. Değil mi?
İnşallah.
Allah'ın intikamı demektir. Allah onlara dünyada ve ahirette lanet etmiş. Münafıklara Allah lanet ediyor. Ve onlar için aşağılatıcı bir azap hazırlamıştır. Mümin erkeklere ve mümin kadınlara irtikap etmedikleri bir suç sebebiyle eziyet edenler, iftira edenler ise gerçekten bir iftira ve apaçık bir günah yüklenmişlerdir. Bak münafıklara Allah tehdit ediyor.
Evet.
Demek ki peygamberimize de cinsel iftira atılıyor. Yusuf'a da cinsel iftira atılmış. Hazreti Musa'ya da cinsellikle iftira. Hazreti İsa Aleyhisselam'a, Hazreti Meryem'e, bütün peygamberana bu şekilde iftiralar atılmıştır.
Tabii.
Andolsun diyor Allah, yemin ediyor bak 60. ayette, eğer münafıklar dünyanın en aşağılık mahluklarıdır. Kalplerinde hastalık bulunanlar ve şehirlerde kışkırtıcılık yapanlar, kalplerinde hastalık olanlar ne yapıyor? Şehirde kışkırtıcılık yapanlar, mesela İstanbul'da Mehdi'nin aleyhinde haber yayacaklar. İftira atacaklar, cinsellikle ilgili iftiralar atacaklar, çıkarcılıkla ilgili iftira atacaklar. Kur'an'da geçen her türlü iftirayı yapacaklar.
Evet.
Buna biz şaşırmayız. Onun Mehdiliğinin imzasıdır o, mührüdür.
Evet.
Eğer Deccal ve İblis orduları, münafıklar Mehdi'ye iftira atmıyorlarsa, Mehdi bildiğimiz kişiye, o Mehdi değildir zaten. Aynı peygamberler atılan iftira gibi iftira atıyorlarsa doğru adresteyiz.
İnşallah.
Doğru yere geldik. Mehdi'yle karşı karşıyayız demektir.
İnşallah.
İnşallah. Bak şehirde kışkırtıcılık yapanlar, yalan haber yayanlar şu an nasıl yapar? Radyoyla, televizyonla, basınla, fısıltı gazetesiyle yapar değil mi? Bu tutumlarına bir son vermeyecek olurlarsa gerçekten seni onlara musallat ederim diyor Cenab-ı Allah. Mehdi de bütün münafıklara musallat olacaktır.
İnşallah.
İslam dünyaya hakim olduğunda bütün münafıklar aşağılanacaktır dünya çapında. Yani insan içine çıkamayacak hale geleceklerdir.
İnşallah.
Sonra orada seninle pek az bir süre komşu kalabilirler.
Yani Mehdi'nin bulunduğu yerde bulunmayacak münafıklar. İnşallah.
İnşallah.
Peygamberimize bakıyor ayet. Ben ahir zamana bakan yönünü anlatıyorum. Bu daha önceden gelip geçenler hakkında uygulanan Allah'ın sünnetidir diyor.
İnşallah.
Ben hep böyle yaptım diyor Allah. Hep peygamberlerime, Mehdilerime münafıkları, küfrü benim dilememle musallat olmalarına imkan verdim diyor. Musallat ettim.
Evet.
Ve onları böyle cinsel iftiralarla, çeşitli iftiralarla imtihan ettim. Ama sonunda münafıkları ezdim ve perişan ettim, aşağıladım. Mehdilerimi galip ettim diyor Cenab-ı Allah.
İnşallah.
Bak Allah'ın sünnetidir bu diyor. Allah'ın sünnetinde kesin olarak bir değişiklik bulamazsın. Hiç değişmez diyor bu. Mehdi zamanında da böyledir. İsa Mesih zamanı, İsa Aleyhisselam gelecek. Ona da iftira atacaklar. Bu şaşmaz diyor Cenab-ı Allah.
Evet.
Hiç değişmeyen bir sünnettir.